Kanka hemen bitiyor ya. Dur bakalım, Enis abi övülen yeni oyunları oynayıp ayar olmuş. Neye ayar olmuş bakalım.
Maalesef oyun açısından çok verimli bir yıl değil.
Bakalım bakalım, dur.
Yılın kalanında da pek çıkacak bir şey yok gibi. Tüm oyunlar kendilerini 2022'ye hazırlıyorlar. Bu bereketsiz zamanlarda da çıkan tüm oyunlara dört elle sarılasım geliyor.
Bakalım bakalım. MSI.
Çünkü boş durmak istemiyorum oğlum.
Ürün yerleştirme.
Yakın zamanda da iki adet oyun çıktı. Ve bu oyunlar, bu yepyeni taptaze misler gibi gözüken oyunlar inanılmaz övgüler aldılar ya. Öyle böyle değil abiler ablalar. 10 puanlar, 9 puanlar, aman tanrımlar, fevkaladeler, abo falan, yani çok övüldü lan bu oyunlar. Bu oyunlardan bir tanesi Deathloop, bir diğeri ise Psychonauts 2. Şimdi ben bu iki oyunu da oynadım.
Pardon, bunu denemeyi unuttuk ya.
Bayağı da oldu oynayalı aslında. Fakat bu oyunlar hakkında bir video çekmek istemedim. Çünkü ben deliriyorum sevgili arkadaşlar. Yani kendime deliriyorum. Oğlum bu iki oyunda tam benlik gibi olmalarına rağmen saramıyorum lan.
Oğlum Enis abinin saçları ne kadar iyi olmuş lan.
Bir türlü sarmıyor oyunlar. Oynuyorum, bir iki saat sonra bir sıkıntı çekiyor böyle üstüme, ardından ya bıraksam mı diyorum. Sonra yorumlar aklıma geliyor.
Gerçekten harika olmuş ha.
Çok iyi, aman tanrım, müthiş,
Enis abi gençleşmeye başladı. Fark ettin değil mi onu?
Ferit abi de niye tutmadı o? Ha?
O konuya girmeyelim bence.
Ferit abi stres sıkıntı bırakmıyor ki.
Vallahi adamı deli ettiniz ya adamı. Chat. <laughs> Jrokez.
fevkalade. Diyorum ki ben de zevk alacağım lan, ben de bayılacağım bu oyunlara.
Bak ama bir şey diyeyim mi? Ferit abi bir daha ektirirse efsane olacak harbiden bak. Sven Çöl de doğru söylüyor.
Çünkü benim tarzım abi bu oyunlar. Bakın misal Deathloop. Dishonored'ı yapan ekibin geliştirdiği oyun son yıllarda çıkmış en enteresan
Ya disle ne alaka Ferit abi, niye diss atayım ya? Sadece Enis abinin ektirdiği böyle de Ferit abininki niye böyle? Stres sıkıntı etkiliyor mu yani bunu? O anlamda söylüyorum.
kafada oyunlardan bir tanesi.
Ahbap.
Çok acayip böyle bir akışı var yani, kendine özgü. Ana karakterimiz hep aynı günde uyanan bir kişi. Her gün onun için aynı geçiyor. Hayır, 12 Minutes gibi değil, daha farklı. Ana karakterimizin amacı sıkışıp kaldığı bu
Chat BBL'den kovulursam beni koruyun lan, ne olur lan kanka. Chat beni koruyun lan kanka, ne olur lan BBL'den kovulursam.
günden bir şekilde kurtulmak. Günün döngüsünden çıkabilmesi için de 8 kişiyi aynı anda öldürmesi gerek.
Bay bay yazıyorlar ya direkt.
Zaten oyun boyunca yapmaya çalıştığımız şey bu 8 kişiyi de bir gün içerisinde öldürecek yolu yordamı bulmak. Oyuna başlıyorsunuz böyle en başta. Sadece bir tanesini bulabiliyorsunuz. Çünkü diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Siz diğerlerini bulana kadar gün bitiyor. Başa dönüyorsunuz. Sonra aynı gün bir daha başlıyor. Daha önce öğrendiklerinizle bu kez 2 kişiyi aynı anda öldürüyorsunuz. Kalıyor 6 kişi. Sonra yine gün bitiyor. Tekrar başlıyor. Sizin amacınız o gün içerisinde toplayabildiğiniz kadar ipucuyu toplayıp 8 kişiyi nasıl aynı anda denk getireceğinizi anlayabilmek. Bunu da böyle iyi bir hikaye sunumu, güzel seslendirmelerle verince gayet keyifli bir akış çıkıyor ortaya.
Evet.
Oynanış tarafında gizlilik imkanı var.
Ben bu oyunun Türkçesini bekliyorum şakasız. Bu oyunun Türkçesi gelince oynayacağım.
Aksiyon imkanı var, yani üst düzey şahane bir oynanış yapısı olmasa da akıcı, iyi çalışan mekaniklere sahip bir yapım kendisi. Zaten Dishonored'da oynadıysanız aşağı yukarı ne bekleyeceğinizi biliyorsunuz. Çünkü Dishonored'ın silahlısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Ben de ilk 3-4 saat böyle keyif alarak oynadım fakat sonradan
Türkçesi gelmeyecek. Yani izle Tolga. Türkçesi gelmeyecek diyor ya. İtopya'ya şey mi, bilgi mi geldi Tolga bu oyunla alakalı? Türkçesi gelmeyecek diyor. Nereden biliyorsun Tolga Türkçesinin gelmeyeceğini?
İtopya'yı meze ettim lan az önce. <laughs>
<laughs> Oradan da mı atıldık?
Bilgi derin, stok yok. <laughs> Ya var ya, seviliyorsun ya Tolga İtopya. Vallahi seviliyorsun ya. <laughs> Cyber Story acil, dur bakayım. <clears throat>
Günaydın.
Ya bu ne yapıyor ya bu? Bu ne yapıyor?
Bu yarrağın yayınları da sarıyor ha. Da sarıyor ha.
Harbi drop girdi.
Ya neden böyle bir şey çektin?
Bu yarrağın yayınları da sarıyor ha.
Neden? Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah, senin yayınların da aynı şekilde. <laughs> Ay niye söyledi onu da anlamadım ki.
Bana bir bayma geldi.
Çıtır girdi, çıtır çıtır. Çıtır çıtır.
Mesela yapay zeka çok kötü oğlum oyunda. Ya deli oldum yapay zeka, aşırı tutuldum ya. Tamam, oynadığım her oyunun yapay zekası süper olacak diye bir şey yok. Normalde de çok tutulmam böyle yapay zeka falan aslında ama buradakiler böyle ne bizi duyuyorlar ne nerede olduğumu görüyorlar falan, bayağı süzme salaklar yani.
Tak! Harbiden ya, onu gördüm ben.
Bakın bir örnek, şu an bir mekandayım, parti gibi bir şey var ortamda. Ben de gizli gizli giderken bir anda yakalanıyorum ve ortaya bir kaos çıkıyor, aksiyon başlıyor. Tabii doğal olarak da ölmemek için saklanacak bir delik arıyorum.
Evet.
Bir delik de buluyorum böyle, tek bir girişi var. Geçiyorum oraya, beklemeye başlıyorum. Düşman geliyor, vuruyorum, ölüyor. Tekrar bekliyorum. Bir daha düşman geliyor, bir daha vuruyorum. Yine bekliyorum. Bir tane daha geliyor, bir daha vuruyorum falan. Yani 10 dakika boyunca, abartmıyorum, 10 dakika boyunca herkesi bu noktadan tak tak indiriyorum ya. Oğlum 10 dakika ciddi uzun bir süre yani. İşin boktan tarafı her gelen düşman da benim nerede olduğumu bilmiyor. Bunları temizlediğim süre boyunca her gelen düşman
Bunu iyi yapabilen bir oyun var mı? Bana örnek olarak verebileceğiniz chat.
Yapay zekaya mı?
Ne Berke?
Yapay zeka olarak mı?
Yapay zekası bu oyunun harbiden çok zor dediğiniz bir oyun var mı?
Satranç.
Ben sanırım Witcher örnek verebilirim buna ya.
Satranç. Yapay zekasını böyle bir oyun olamaz.
Evet, RDR'nin yapay zekası da aşırı iyi.
RDR'nin iyi. Tarkov'un da iyi mesela. Tarkov'un da çok iyi. Half-Life 1. <laughs> Bu yıl NBA. Ya NBA amına koyayım Muratcan. NBA yine oynayamıyoruz oyunu ya. Yine oynayamıyoruz kanka ya oyunu. Bu sefer oyun güzel, oyunun serverları çöp. Yeter be.
diyor ki aa nerede bu adam? Oğlum buradayım lan. Hep buradaydım lan ben. Az önce arkadaşını vurdum burada. Sonra sen geldin. Seni de vuruyorum. Senden sonra biri gelecek. Onda benim nerede olduğumu bilmeyecek. Onu da vuracağım. Bir koordinasyon kurun lan kendi aranızda. Beni bir sıkıştırın şuraya ya. Bu kadar çaresiz kalınmaz lan.
Tabi.
Şimdi buna tutulur mu diyeceksin. Tamam, burası bir an. Yani aslında ben normalde tutulmam bu kadar böyle. Çünkü burası oyunun genelini özetleyen bir yer değil. Yapay zeka iyi değil ama her saniyede böyle denk getiremiyorsun yani. Bugün böyle en baba benim diyen oyunda bile zorlasanız böyle oyunu bozacak, yapay zeka kıracak bir sahneyi elbet yaratırsınız. Deathloop'ta buraya aşırı takıldım. Nedenini de bilmiyorum yani. Canım oynamak istemiyor da bahane mi arıyorum nedir anlamadım ya. Çok üzülüyorum oğlum.
Olabilir.
Hakikaten bak, milletin sabaha kadar övdüğü bir şeyden zevk almayınca üzülüyorum ben.
Olabilir.
Diyorum ki böyle olmamalı yani. Ben de zevk almak istiyorum. Bir noktada da aklıma şu geldi. Acaba Dishonored'ın biraz böyle hani çok benzeri olduğu için mi oynanış olarak beni çok böyle çekmiyor acaba? Ne acabalı bir cümle oldu. <laughs> Hakikaten çünkü böyle özel yetenekleriyle işte oyunun aksiyon şemasıyla falan Dishonored'ı alıp silah eklemişler
Ya da eleştirecek bir yer arıyor. Abi bence alakası yok. Ya Enis abinin mantığı o yönde işlemiyor. Yani bir oyun çıksın. Ben Enis abinin çoğu videosunu izliyorum. Hatta birlikte izliyoruz. Enis abi gerçekten güzel oyunları da sabaha kadar övebilir yani. Al örnek olarak Witcher. Adam öve öve bitiremiyor yani Witcher'ı. Ya Enis abinin ben kurduğu ve yaptığı kanalı bir oyun eleştirisi, yani oyun gömme olarak görmüyorum. Harbiden doğru oyuna, iyi oyuna iyi diyor. Kötü oyuna da kötü diyor yani. O yüzden böyle eleştirecek bir şey aradığını vesaire sanmıyorum. O yüzden katılmıyorum kanka bu dediğine. <laughs> Biz de güzel yorumlar yapıyoruz değil mi?
gibi yani. Belki bu benzerlik de beni böyle çok açmıyor olabilir oyuna karşı. Ama genel anlamda seviyorum aslında yani. Sevmem gerek. O yüzden kendime uyuz oldum ya. Tekrar geleceğim sana Deathloop. Sıradaki oyunumuza geçmeden önce bu videoda bize eşlik eden notebook'umuza bir bakalım.
Bana.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Normalde geçerim de MSI.
Gördüğünüz gibi MSI'nin Stealth 15M notebook'u ile baş başayız şu anda.
Ama bu laptopla geçilmez ki.
Eşim bana yardımcı oluyor bir taraftan.
İtopya'dan alabilirsiniz.
Hello. Şimdi ekranda Psychonauts 2 var. Ona değineceğim birazdan ama Deathloop'u ben PC'de oynamadım. Deathloop'la alakalı şöyle bir problem var bu arada. Onu kesinlikle altını çizmem lazım. PC'de çok problem bir görelim.
Tamam yeter.
Bakın şimdi sırada başka bir oyun var.
Yeter lan.
Psychonauts 2. Ve bu oyunda aynı şekilde deli gibi övgüler, puanlar, aman aman neler neler almış bir oyun yani. Ve güzel tarafı kafa olarak tam benim kafaya hitap edecek türden bir oyun.
Bu kadar yeter. Şimdi gördük.
Çünkü oyundaki bölüm tasarımları özgün, her bölüm yepyeni bir maceraya yelken açıyoruz. Öyle sıradan açık dünya oyunları gibi değil. İlk saatte
Stokta yok. Gelince alırsınız.
yaptığın şeyi 15. saatte de yapmıyorsun. İnce ince düşünülmüş bölümleri var oyunun. Bir bölümde mesela kumar bağımlısı olan hocamızın aklının içerisinde slot makinesinde bahis kazanmaya çalışırken buluyoruz kendimizi. Bir başka bölümde bambaşka bir zihin içerisinde oradan oraya atlarken görüyoruz kendimizi. Beyin yakan cinsten. Bu oyunu bir tık açıklamam gerek. Neden önemli olduğunu bir anlamamız lazım.
Baksana oğlum ya. Saçlar harbiden iyi çıkmamış mı Sercan?
Yani şu an biraz aynen böyle arkadan öne atmış gibi de gene çok tarz duruyor.
Ama sanki buralar az boş gibi ha.
Ne oldu?
Ya geri zekalı sen adama niye <laughs> durduk yere?
Abi ben hiçbir şey demedim bu arada. Sercan orospusu dedi.
Orospu çocuğu belki orospu çocuğu.
Onu da söyleyeyim, Sercan dedi abi.
Ya amına koyayım ben.
Ben hiç ağzımı açmadım. Valla ben senin saçını çok beğeniyorum abi bu arada. Onu da söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi Psychonauts aslında çok kült bir oyun. Orijinal ilk oyun Tim Schafer isimli usta oyun yapımcısının yaptığı 2005 yılında çıkan bir yapım.
<laughs> Arkadan öne atıyor dedi.
Devam oyunu olan Psychonauts 2 ise tam olarak 16 yıl sonra geldi. Bu uzun bekleyişin en büyük nedeni ise ilk oyunun çıktığı anda yeterli ilgiyi görmemesi aslında. O dönem oyun eleştirmenlerinden tam not almıştı ilk oyun. Yani bayağı beğenilmişti eleştirmenler tarafından. Fakat oyuncular bu yapımı satın
Zamanında Humble Bundle'ın verdiği bedava oyunlar arasındaydı değil mi lan bu? Öyle hatırlıyorum sanki. Hala veriyor mu Humble Bundle bedava oyunlar?
Humble Bundle.
Veriyor.
almayınca Psychonauts değeri az bilinen bir marka olarak tarihteki yerini aldı.
En son Don't Starve oynuyordum oradan.
Ardından da oyunu yapan Tim Schafer abimiz devamını yapmadı.
Humble Bundle. Huhu.
Başka projelere yelken açtı falan filan. Sonrasında yıllar yıllar
Bumble demedim, bundle dedim. Aptal Cyber.
sonrasında ise Microsoft'la anlaştı. Ve ikinci oyun için bir bütçe aldı Microsoft'tan.
Özür dilerim kanka.
Bu sayede de 16 yıl aradan sonra da devam oyununu görebildik. Şimdi Microsoft'u takdir etmek lazım. Hani Tim Schafer'ı da ikisini takdir ediyorum. Çünkü böyle hani değeri az bilinen, kült olmuş, hani artık unutulmuş bir markaya böyle büyük bütçe akıtmak kolay bir karar değil.
Tamam özür dilerim. En iyi arkadaşım.
Oyun içeriği olaraksa önemli noktalardan bir tanesi oyunun akıl üzerine olması. Biz insanların beyninin içerisine girerek orada bazı durumları çözüyoruz.
Elendik amına koyayım.
Bayağı bildiğiniz beyin içerisine giriyorsunuz. İnsanların aslında düşüncelerinde geziyorsunuz gibi düşünün.
O.
İç dünyalarında yolculuklar yapıyorsunuz, artık adını siz koyun.
Oyundan elendik.
Mesela bir karakterin beynin içerisinde bir ofis hayatını yaşıyorsunuz. Bir başka beyin içerisinde kumar sorunlarıyla uğraşıyorsunuz. Bu beyinden beyne değişen farklılıklar da her bölümde bambaşka bir oyun
Oha ne kadar güzelmiş lan.
Harbiden güzelmiş.
dinamiği getiriyor. Yani ihtimaller sonsuzlaşmaya başlıyor. Yani kısacası bu Psychonauts kendini taze tutmayı başarmak
E ne zaman oynarsın Jrokez?
Oynamam.
konusunda çok iyi bir iş çıkarıyor. Peki o zaman sevgili kafasına tıkırdattığımın enisi, sen niye bu oyuna saramıyorsun ya?
Ben de oynamam.
Baba delireceğim ya. Oğlum ben ne oldu lan? Oyun oynamaktan genel olarak soğudum mu ya? İki oyun var arka arkaya çıkmış. İkisini de çok sevmem gerek. Olmuyor. Düşündüm ya.
Abi bu arada ben bir şey diyeceğim. Zaman zaman hepimize oluyordur. O belli bir hafta ya da belli bir ay hiçbir şeyi sevmediğim bir ay olabilir. Ya hiçbir şeyden hoşlanmam hiç. O ne, bu ne? Ya da şu ne? İzlediğin dizi sarmaz, istediğin film sarmaz, oynadığın oyun sarmaz. Olabilir yani böyle şeyler abi.
Anladın mı?
O tür durumlarda da ne yapacaksın? Ben sana yaptığım şeyi söyleyeyim. GTA RP oyna abi.
Hakikaten sorguladım. Dedim ki niye acaba? Niye saramıyorum ya? Psikolojik problemlerim mi var? Oyun oynamaktan zevk almadığım bir döneme mi hayatımda ilk defa girdim ki hiç öyle bir dönemim olmadı?
GTA RP yap abi.
Sorunları kendinde ararken tabii oyunların da üzerine düşünüyorsun doğal olarak. Yani bir cevap buldum. Niye Psychonauts 2'ye böyle tam anlamıyla kapılamadığımın bir cevabı var.
Kolay ya.
Şimdi oyundaki ilk sıkıntılı konu şu. Ben ilk oyunu
1,5 senedir öyleymiş Jrokez. Abi abi.
oynamadım. Ve bu oyun,
<laughs>
Neden öylesin lan?
ikinci oyun direkt olarak ilk oyunun bittiği yerden devam ediyor. Tüm karakterler ilk oyundan kalma. Açıkçası bu bayağı riskli bir karar. Çünkü ilk oyun dediğim gibi hem az satmış, az oynanmış bir oyun hem de 16 yıl önce çıkmış bir yapım lan. Direkt olarak 16 yıl sonra o oyunun devamını yapmak yürek isteyen bir iş.
Evet.
Tabii ki ikinci oyunu açtığınız zaman ilk oyunda olan olayların özetini izliyorsunuz.
Canımı sıkıyorlar ya.
Ama böyle benim gibi sıfır bir oyuncuysanız, serideki bir oyunu ilk kez oynuyorsanız bunun duygusal bir anlamı yok. Psychonauts 2'yi açtım. Psychonauts 1'de yaşanan olayları gördüm. Evet, anlıyorum. Hani konuyu anladım ne olduğunu ama duygusal bir bağ kuracak zamanım olmadı yani. Sonuçta 2 dakikalık özetten nasıl bir duygusal bağ kurabilirsin ki? O yüzden benim için bu oyun böyle hani nostaljik hislerimi kabartan bir oyun olmadı. 16 yıl önce ben bu oyunu oynamış bir insan olsam ikinci oyunda inanılmaz
Peki ya. Kusura bakmayın çok durdurdum ama şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Eskiden Enis abi oyunları yorum yapmak için değil ya da bir şey işte YouTube'a bir video çıkarayım şu oyunu anlayayım vesaire için oynamıyordu ya. Tamamen bütün kafası boş bir şekilde kafayı dağıtmak ve eğlenmek için oynuyordu. Belki bu sefer ulan şu oyunu oynayayım da YouTube'a bir yorum yapayım mantığıyla oynadığı için belki kafasını boşaltamıyor ve oyuna odaklanamıyor olabilir mi?
Böyle hep bir açık arıyor gibi değil mi? Böyle oyuna devam et.
Yok, açık arıyor gibi değil kanka. Yorum, hani ben bu oyuna nasıl yorum yapabilirim? Hani şu taraflarına dikkat edeyim. Bu oyuna şöyle yorum yapayım. Ya da şunu, aa bak bu kötü olmuş, şuna şöyle yorum yapayım mantığıyla oynadığı için olabilir mi acaba? Ya ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Öyle olsun ama oynadığından zevk almazsın.
Ne diyorsun ya? Sus videoyu aç diyor. Ya kanka böyle bir mantık yok ya, sus videoyu aç kanka ya. Al o zaman videoyu kendin izle kanka sen. Sus videoyu aç diyor, sus kanka diyor ya. Bu sus kankayı da kim?
<laughs>
müthiş bir duygusal bağ kurabilirdim. Bildiğin karakterleri tekrar görmek, o özlediğin atmosfere tekrar girebilmek falan müthiş bir duygu curcunası yaratabilirdi bende. Hani Mafia Definitive Edition oynarken hissettiklerim gibi düşünün işte yani. 16 yıl boru değil.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ama ben sıfırdan girince
Erkeğim ama Jrokez'i seviyorum. Ya ne alaka, ne alaka şimdi?
abi haliyle bu karakterleri falan tanımıyorum. Her şey bana yeni geliyor. Şimdi bu oyundan soğumam için bir sebep değil.
Tabi.
Oynarız. Bakın oynadıkça da severiz. Okey yani bu bir problem değil. Ama problem olan kısım şu. Abi bu ikinci oyun yani Psychonauts 2 çok bölünüyor. İnanılmaz fazla bölünüyor. Ne demek bölünme? Oyunda çok ara sahne var. Ve çok fazla hikaye anlatma, konuşma vesaire gibi konular var.
Ha.
Ben bir barzo değilim. <laughs> Hani ya abi çok konuşuyor bunlar. Tak tak vur geç kafasında değilim. Fakat Psychonauts 2'de bu durum çok
Kemal'i anlatmadım.
Sen şimdi adama neyi gömdün?
Kemal öyle yapıyor ya. Geç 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 diyor ya Kemal. Geç geç hadi hadi oyun falan. <laughs>
fazla var lan. Hani iki adım atıyorum, üç kere zıplıyorum, hop sinematik giriyor.
Barzo Kemal.
Hayda. Tekrar iki hareket yapıyorum, 30 saniye oynuyorum, hop yine sinematik giriyor.
4 oldu.
Ya oyunu oynuyorum, bir dakika oynayamadan bir sinematikle karşılaşıyorum. Biraz biraz oyna sinematik girsin. Biraz biraz oyna sinematik girsin. Eğer karakterleri tanıyor olsam, hikayeye ısınmış olsam bu durumu kesinlikle yadırgamam ama yani hoşuma da gider hatta bak bu durum. Eğlenceli gelir yani. Ama daha kimseye alışamamışken bu kadar çok ara sahne girmek, bu kadar çok oyunun bölünmesi beni bayağı bir itti oyundan. Sanırsam benim oyuna karşı en büyük girememe, içine girememe durumum bu. Bu arada 3-4 saate yakında oynadım diye hatırlıyorum yani.
Ben ara sahneleri seviyorum ya.
Hani öyle yarım saat oynayıp kenara koymadım. Hani denedim, denedim, denedim. Lan diyorum bir türlü olmuyor. Bir kopuyorum, oyundan kopuyorum falan filan. Düşününce bulduğum en büyük sebep bu oldu. Bakın bu iki oyun da iyi oyunlar.
Olabilir.
Buna itiraz etmiyorum bak.
Skipleyemiyor mu?
Benim için muhteşem birer şaheser başyapıt değiller kesinlikle.
Ben hep skiplerdim.
Hep skipler misin?
Fakat iyi oyun oldukları 100 metreden bile anlaşılıyor yani.
Ha, anlayamazdım ki.
Biri çıkıp bu oyunlardan birine benim için yılın oyunu dese hiç şaşırmam vallahi.
Kanka ara sahneler bazen çok bayıyor ya.
Çünkü ikisi de bazı açılardan diğer oyunlarda bulamayacağınız işler yapıyorlar. Fakat ben ikisine de saramıyorum. Misal şimdi gideyim açayım Deathloop'u. Temiz 2 saat oynarım ama 2 saat oynayayım kapattıktan sonra oyunu bir daha açasım gelmez.
Sen skiplemez misin?
Böyle bazı oyunlar oluyordur abi size de yani, böyle hani oynamak istiyor gibisinizdir ama bir türlü açasınız gelmiyordur ya işte. Bende de tam bu durum var.
Eyvallah.
Bende onun çözümü var abi. Giriyorsun twitch.tv'ye. O oyunu oynayan bir yayıncı buluyorsun. Emin ol böyle bir 15-20 dakika izleyince geliyor abi.
Ama deneyeceğim, zorlayacağım, oynamaya çalışacağım. Yani işim lan bu benim yani. Bu oyunları severek oynayamayacaksam ne yapacağım abi? Yapay zekası olmayı versin, seveceksin Enis.
O oluyor abi.
Devamlı ara sahne giriversin, seveceksin Enis. Çünkü iyi oyunlar sevilmesi lazım yani. Ben ilerleyen günlerde tekrardan keyif almayı deneyeceğim bu oyunlarda.
Tab.
Bak normalde denemem. Tamam, normalde bir oyunu oynarım, derim ki ha anladım bu oyun tamam seviyor insanlar, benlik değil abi, görüşürüz derim ve kaçarım.
Aa bak Falcon bitiriyormuş abi yarın. Sus kanka.
Bu oyunların benlik olduğunu bilmeme rağmen sevemiyorum ya, ona ayar oluyorum. Zamanında Dark Souls serisine de ayar olmuştum. Sevmem lazım, sevmem lazım diye en sonunda başardım. Bunlarda da aynı şey var. Biliyorum bir tık bir eşik var, onu bir kırsam severim gibi hissediyorum. Hatta gelin size bu oyunları neden inatla oynamaya çalıştığımı da anlatayım yani. Ne konuda iyiler ki, ne konuda bana ışık veriyorlar ki bu kadar oynamak istiyorum. Deathloop'un aslında benim için öne çıkan en önemli noktası özgün bir oyun tasarımına sahip olması. 8 farklı kişiyi tek bir günde öldür mottosunu oyunun geneline kendine has bir şekilde yedirmesi çok hoşuma gitti. Uzaktan bakıldığında böyle roguelike oyun türü vardır ya, onun gibi duruyor. Hani böyle her öldüğünüzde en baştan başladığınız oyun türü var ya. Tam onun gibi duruyor ama biraz oynadıkça fark ediyorsunuz ki oyun bu türde değil. Sadece bu türden bazı elementleri almış, bünyesine katmış. O türdeki diğer oyunların onda biri kadar sinir bozucu gelmedi oyun. Yani siz de roguelike oyunları sevmiyorsanız ve
Bu da tam aptallık amına koyayım. Adamı gözünün önünde vurdu. Diğerleri hala soru işareti yanıyor ya.
Deathloop'tan ondan uzak duruyorsanız tam olarak öyle bir şey değil Deathloop.
Avel vurdu işte gözünün önünde elemanı.
Bu oyun çizgisel akabildiğimiz fakat bu çizgisellik içinde özgürlükler de barındıran bir yapım. Bazı anlarda oyun kendini tekrar etse de genel olarak sunduğu deneyimi başarılı buluyorum. Zaten dedim, Dishonored seviyorsanız, o oyun tarzı hoşunuza gidiyorsa Deathloop'ta çok büyük olasılıkla size hitap edebilir. Aslında bana da hitap etmesi gerekiyordu işte ama ne bileyim anlamadım ki ya. Gene takıldım bak, psikolojim bozuldu, kendi kendime Yani bilemiyorum, deneyeceğim seni bir daha.
Sakin abi, sakin abi.
Psychonauts 2. İşte bu oyun son yıllarda çıkan büyük bütçeli oyunların yapmadığı bir işi başarıyor. Her bölüm yeni mekanikler, yeni tarzlar, yeni oyun alanları veriyor oyuncuya lan ki ben bayılırım lan buna ya. It Takes Two vardı misal. Konuşmuştuk, o da bunu yapıyordu.
Ah be abi.
Ama onda sıkıntılı bulduğum bazı konular vardı.
Of ya, Şizo gelip yine trip atacak amına koyayım.
Şu videoda konuşmuştum onlarla alakalı. Mesela Psychonauts 2'de öyle durumlar da yok. Nefis bir iş işte kardeşim. Her bölüm farklı bir hava var burada. Oyuncunun merakını hep zirveye tutmayı başarıyor. Lan oğlum niye ya? Şu oyunu niye bu kadar çok bölüyorsunuz ya? Başlayacağım sizin hikaye anlatma sevdanıza. Kendimi tokatlıyorum, tekrar giriyorum. Bu oyunları köpek gibi <laughs> sevmeye giriyorum. Sevemezsem de sevemem canım, ne olacak ya? Dünyanın sonu değil yani. Belki de depresyondayımdır ya.
Ah be abi.
Bilmiyorum depresyonda olunca nasıl olunuyor yani. Belki de öyle bir şeydi. Değilim de öyle bir şeydi aslında. İyiyim yani.
Ah be abi.
Ah be abi Enis abi, tamam abi ya.